Suruç'taki patlamada herkesin dikkatini bu bayrak çekti. Kobani'ye giden ekipteki bordo mavili Trabzonspor bayrağını kimin salladığını herkes merak ediyordu. O kişi Koray Çapoğlu'ydu. Saldırıda hayatını kaybedenler arasındaydı. Koray Çapoğlu otuz iki yaşındaydı. Ofluydu. Trabzonspor tutkusuyla tanınıyordu. Devrimci Trabzonsporlular Derneği üyesiydi. İstanbul'daki tüm kitlesel eylemlerde Gezi, Validebağ Çarşı davası. Her eylemde en ön saflarda bayrağıyla birlikteydi. Kobani'ye giderken bayrağı yine yanındaydı. Patlamanın ardından Trabzonspor taraftarı olan Koray Çapoğlu hayatını kaybetti. Sevenleri onu sağ bileğindeki bordo mavili bilekliğinden tanıdı. İstanbul Maltepe'de oturan elli beş yaşındaki Nazegül Boyraz da saldırıda hayatını kaybedenler arasındaydı. Boyraz, dört çocuk annesiydi. Çocuklarından biri C H P Maltepe Belediyesi Meclis Üyesi Yasemin Boyraz'dı. H D P'nin Bursa Milletvekili adayı olan Metin Kılıç da saldırıda kendisi gibi partili olan eşi Ferdane ve oğlu Nartan Kılıç'ı kaybetti. Kızı Sinem Kılıç ise patlamada yaralandı. Kobani'ye yardım götürmek için Amara Kültür Merkezi'ndeki toplantıda bulunan H D P Maltepe İlçe Eş Başkanı Duygu Tuna da kurbanlardan biriydi. Ve Cebrail Günebakan, İstanbul Maltepe'de oturan Günebakan, geçen yıl Adana'da bir gösteri sırasındaki bu pozuyla akıllara kazınmıştı. Polisin ağzına parmaklarını soktuğu yirmi dört yaşındaki genç artık hayatta değil.